Hi guys bro.
Bir daha bana bir videoda daha vurursan var ya, yemin ediyorum seni tekme tokat döverim.
Tamam özür dilerim. Kanka bu yere dönü döndüm ya, o yüzden oldu. Kusura bakma. Tamam.
Arkadaşlar biliyorsunuz malum Ramazan, ee, biz de takipçimizle bir gün geçirme serisinden bir video daha çekmek istedik. Burada da şanslı kişi bize bir D M attı. Dedi ki ne dedi, akşam evimize iftara gel abi.
Abi iftara gelin dedi. İftarımıza gelin dedi. Bilal de dedi ki ne gideceğiz?
Aynen öyle dedi. Biz de dedik ki gitmeyelim, tamam görüşürüz dedik. Bu şekilde. Hadi bakalım.
<laughs>
Ee, şimdi onun evine gidiyoruz. Bir şeyler alacağız ve ondan sonra şey yapacağız. Siz de bu serilerde bulunmak istiyorsanız Instagram adreslerimizden bizi takip edip altındaki fotoğrafların, e, videoların altına yorum atarak siz de bu serilerden bir tanesinde bulunabilirsiniz.
Ama şey yazmayın ya.
Senin Instagram'ın ne ki?
Sıkıyorsa bir şey diyeceğim.
Fatih Yasin'im.
Senin Instagram'ın ne?
Bafralı Atakan Özyurt.
Yanlışlık olmasın, <laughs> karışıklık olmasın.
Bir şey diyeceğim. Fatih aç karnına hiç çekilmiyor biliyor musun?
Sen bana demin tokat attın.
Boydan alsana.
O tokatın, o tokatın hesabı verilecek.
Bordo mavi.
Bak bir şey söyleyeceğim. Ne alacağımı söyleyeceğim. Elimi öpeceksiniz. Pide.
Aa, pide almak
Estağfurullah. Estağfurullah. Hadi ben gittim, hadi işim var.
Dur dur dur.
İşim var.
Taşınacak. Buraya gel. Şunu taşı. Taşı.
Bak oruçluyum, oruçlu. Ne?
Şunu geç taşı.
Ne?
Şunu geç taşı.
Dur dur bir saniye.
Şunu geç taşı.
Dur bir daha söyle.
Şunu geç taşı.
Dur lan.
Şunu geç taşı.
Bir daha söyle.
Şunu geç taşı.
Bir daha söyle.
Şunu geç taşı.
Ama şu an taşıyorsun sen. Ve taşımaya devam edeceksin. Taşıma köpek.
Gördüğünüz gibi hiç tepki vermiyorum.
Atakan'ın ama Atakan'ın nasıl bir insan olduğunu görüyorsunuz.
Görmüş oldunuz.
Bilal.
Ezici insanlar.
Sana çok kötü bilendim. Çünkü az önce yargısız bir şey söyledim.
Hayır, gördünüz, siz hepiniz gördünüz bunu.
Bu seni ilgilendirmez ki.
Yaptığı hareketi gördünüz, nasıl kötü bir insan olduğunu gördünüz.
Ama bu seni ilgilendirmez ki.
Nasıl kötü kalpli, kapkara bir kalbinin olduğunu gördünüz yani.
Ama bu seni ilgilendirmez. Evet, hadi arabaya kadar götür ha. Bittin sen. Benim gözümde bittin yani.
Umurumda mı ya?
Benim gözümde bittin.
Hiç umurumda mı sence? Soruyorum. Değil.
Ne oldu? Bana bak. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun lan? Merhaba.
Anlıyorum abi.
Dostum ne haber?
Kaç yaşındasın lan sen?
Kaç yaşındasın sen?
Ha? Ben seni birine benzeteceğim oğlum.
Abi yirmi üç yaşında.
Hadi lan. Sinirli bir adama benziyorsun.
Evet, biraz sinirliyim.
Dövüyor musun çocuğu da?
Yok, adam demem ama sinirliyim.
Kaç yaşındasın?
İşim bu, yirmi üç.
yirmi üç.
Bu adam da çok benden büyük duruyor oğlum bu adam.
Hayır. Şimdi o adam on yedi yaşında, bu adam yirmi üç yaşında. Kim inanır?
Genç durmak her zaman daha iyi yalnız. Nereden çıkıyor? Buradan mı çıkıyor?
Garajdan çıktım.
Hi guys bro.
Nasıl böyle mi? Hi guys bro değil o.
Nasıl yapıyorsun?
Hi guys bro.
Mert nerede?
Sen güzel yapıyorsun.
Şunu lan.
Hi guys bro. Sen daha güzel yapıyorsun.
Yap.
Sen yap abi sen. Sen daha güzel yapıyorsun.
Ben her zaman yapıyorum. Ev sahibi temizlik yaparken
Başlayalım.
<laughs> Aynen abi, temizlik yaparken.
yakaladık.
Ne haber?
İyidir abi, hoş geldiniz.
Ha?
Olabilir.
Hazırlık yapmıyor. Nerede oğlum yemekler nerede hani?
Yemekler yukarıda abi.
Niye kızardın sen?
Abi çünkü kamera çekiyor yani <laughs> ortam şey değil.
Heyecan mı? Bekliyor muydun geleceğimizi?
Yok, beklemiyordum abi açıkçası yani.
Ciddi beklemiyor muydun? Niye mesaj atıyorsun lan o zaman?
Ciddi beklemiyordum, belli olmuyor mu? Ne bileyim abi hiç yani.
Hadi biz çıkıyoruz o zaman, hadi görüşürüz.
Gel oturalım. Misafir oturuşu yapalım o zaman.
Evet tabii abi, oturun şöyle.
Çorapları kapatın.
Nasılsın abla?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Sağ olun güzel davetiniz için.
Ne demek, estağfurullah.
Allah razı olsun.
Oğlunuz yazmış, işte iftara gelemezsiniz demiş. Biz de gelelim dedik böyle bir ani oldu.
Geldiler ama yani.
Haberiniz var mıydı acaba?
Yoktu.
Yok muydu?
<laughs>
Niye söylemiyorsun oğlum annene?
Biz gidelim o zaman. <laughs>
Vardı vardı.
Abi nereden bileyim ben sizin geleceğinizi yani?
Gel.
Ver lan elimi.
Gel gel. Gel.
Nasılsınız abi?
Ne haber?
Bayram kutlamasına mı geldin sen? yirmi üç Nisan mı oğlum bugün? Niçin geldin? Sen onu söyle. Niye geldin?
Bilmiyorum ki. Emre abi çağırdı.
<laughs> Emir mahallenin adamlarını toplamış buraya. Ne? İsmin ne senin?
Oğlum yaram var, yaram var, dikkat et.
Ne?
Tamam sen yanlış gelmişsin.
Şunu tanıyor musun? Nedim şunu tanıyor musun?
Sohbet dışarıda. Dedim. Burada başka bir olay var.
Gel gel böyle gel. Gel.
Küçükler orada oturuyor.
Nedim Nedim.
Sen konuş dışarıda.
Gel gel. Boş ver. Gel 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 buraya gel.
<laughs> Gelsene oğlum hadi.
Bir şey diyeceğim.
Gel yanıma böyle otur.
En küçük kim burada? He?
Dedim.
Nedim mi? Kaç yaşındasın dedim?
Sekiz.
Bundan sonra Atakan Özyurt'un e, koruması altındasın.
Arkadaşlar bu bize yorum attı ama adam donmuş kalmış.
Evet.
Bir şey diyeyim, ben senden daha heyecanlıyım şu an, biliyor musun?
Yok abi, o yani zannetmiyorum.
Bir dakika bakayım bir.
Estağfurullah oğlum, ne demek o?
Titriyor lan çocuk.
Yok bunda heyecan yok.
Burada benimle kim güreş edebilir?
Ben.
Ben.
Sen.
Kim?
Sen.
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 Kaybedersen saç keseriz, kabul mü?
Tamam kabul.
Aha.
Bu videoda.
Tamam.
Bu videoda getireceğiz, keseceğiz.
Bu videoda berberden gidip makineyi alacağım, geleceğim, keseceğiz, kabul mü?
Sıfır olmaz.
Sıfır değil, ben keseceğim.
Sıfır değil lan, yandan keseceğiz böyle.
Yandan keseceğim.
Şöyle vuracağız.
Bir şey diyeceğim oğlum, çocuk çok iddialı, yenmesin. <laughs>
Ciddiyim.
Ciddiyim.
Ne diyorsun? Kendine güveniyor musun?
Oğlum güreşçi falan mısın sen?
Bir şey diyeceğim harbiden.
Hadi lan.
Çok...
Sayın.
Neyse acıktık acıktık.
Bir şey diyeyim. Kimin, kimin, kimlerin?
Ne? He?
Ben Emre bir tane bebek ağacı ağacı ben de annesi ben ben
Allah Allah.
Vay anasını ya. Neler yaşamışsın be.
Enes Batur'u arıyorum ben.
Evet.
Açmıyor bak. Enes Batur açmıyor. Bunu da videonun açıklamasını yazacağım.
Başak'la konuşuyor olabilir.
Aa, yengenizle.
Aa, her şeyini de biliyorsunuz oğlum. Bu kadar da olmaz yani. Enes.
Niye yandırıyor ya?
Şimdi abi biz takipçimizle bir gün geçirme videosu çekiyoruz biliyorsun.
Evet.
Bugün bir yere iftara geldik.
Nereye geldin?
Gösteriyorum.
Göster.
Bak buraya iftara geldik. İlk önce siz görmediniz değil mi?
Merhabalar.
Daha. Gösteriyorum o zaman.
Oh. Afiyet olsun.
Bir şey söylemek istiyor musunuz Enes abinize? Ha? Oğlum çocuklar dondu kaldı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz. İyiyiz.
Bak bunlardan bir tanesi diyor ki benim video, benim diyor ismimi diyor videosunda geçirsin diyor.
Hemen.
Tamam söyle. Söyle. İlk ismini söyleyen.
Mert.
Talha.
<laughs> Talha, Kamil ve Mert diyeceksin abi.
Abi Fatih abi.
Görüşürüz.
Afiyet olsun. Selam herkese.
Hadi görüşürüz Enes.
Hadi bay bay.
Görüşürüz Enes abi.
Kesin böyle hazır ya.
Yani bu sefer kova atar. Den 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 den.
Acıktım, o yüzden çalışamayacağım. Çok yoruldum.
Sana bir söyleyeyim mi?
Yok mu öyle bir şey?
Şu, de, şu detaya bayıldım. Şunu çeker misin?
Bir dakika.
Şu detaya bayıldım.
Kola yoksa ben tutayım.
Şaheser. Çocuğun abi.
Deviriyor.
Abi iki tek mi?
İki tek
Deviriyor. Dikkat et.
Saçını kesin. Tamam saçını kesin.
Tamam hadi. Saçını kestirecek. Az önce gördüğünüz gibi yıktım ben de.
Ulan abi hurmaları alalım bir.
Çok zor ya.
Eve geldik, Fatih kendi eviymiş gibi burada masaya falan bir şeyler koymaya başladı. Abi sıkıntı yoktu değil mi?
Baktım yavaş yavaş gidiyor, ben de atladım hemen, ne yapayım?
Kendi eviymiş gibi böyle
Çok yavaş gidiyor.
Ama Çok sağ olun, Allah razı olsun.
tabaklara koydu.
Kendi evimiz gibi, evimiz miymiş gibi.
Aynen, aynen.
Ev, öyle mi deniyor? Evimiz.
Kendi evimiz gibi.
Vallahi öyle hissettik, Allah razı olsun.
İyi ki yorum atmışsın lan. İyi ki abi. Adamsın.
Bir şey söyleyeyim. Şimdi sana bir tane daha sürprizimiz var.
Attım ama.
Yemekten sonra getirecektik aslında sürprizi ama onlar da oruçluymuş. O yüzden erken geldiler. Ee, onları da içeri alalım mı? Gelsenize.
Gel abi.
Hayda. Oğlum.
Volkan abi Karadeniz.
Karar mı değiştirdin?
Volkan gel gel abi.
Oğlum size iftardan sonra bir de konser, anladın mı?
Oo.
Evet. Volkan Arslan.
Öp Volkan abinin elini.
Tamam.
Oğlum hadi.
Volkan Arslan Karadeniz, Karadeniz'imizin e, önemli sanatçılarından birisidir. Aynı zamanda kendisi daha yeni Umre'den geldi. Allah kabul etsin abi.
Avucumun içine öpme. Ulan var ya.
Ulan çok şanslısın var ya. Volkan abi.
Volkan abi candır Vallahi bizi kırmadın ya.
Teşekkür ederiz. Ee, geldiğin için.
Teşekkür ederiz.
En çok neyini sevdin biliyor musun?
Neyim abi?
Çiçekli tişörtünü. Sen bunu nasıl giyiyorsun? Sıfata bak.
Aslında o da aynı,
Güvenilir mi?
Ya ulan sen konuşmandan belli, senin ağzından belli.
o da sordu.
Ağzına var ya pislik yuva yapmış.
Şuna güvenilir mi bak?
Ona bir
Pislik yuva yapmış ağzına. Konuşmasından belli adamın pislik olduğu ya. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Şu dili çıkar da ağzındaki tüyü görelim ya. Görmüyor musun pislik tüyü? Abi beş dakika falan kaldı ya. Sabırsızlıkla bekliyorum.
İki tane daha çorba verir misin abi kasede?
Su isteyen var mı? Dur.
Son bir dakika Fatih Bey, hızlı olalım Fatih Bey.
Bir dakika var. Oğlum bütün işi bana yaptırdınız zaten.
Beyler bir sessizlik istiyorum. Lütfen ezan duyulsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Afiyet olsun beyler. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Yaklaşık beş aydır hiç ev yemeği yemiyorum.
Aynen, bende de aynı.
İlk defa ev yemeği yiyorum.
Var mı abi başka limon
Abi siz o taraftan doldurun ya.
Abi senin boyun niye bu kadar kısa ya?
Ha?
Boyun niye bu kadar kısa?
Kamerayı çevirsene şöyle. Şöyle çevir kamerayı.
Ne yapıyorsun?
Babası bakıyor oradan git. Ya seviyorum abi. Ha? Yok yok, onluk bir şey yok ya.
Yok yok. Sen sen çıksan orada güzel bir şey.
Hadi abi bir cevap ver ya.
Gel, Ben içeride sizin odanız var mı?
Ya bırakayım şarjı dur.
Tamam sen bir odaya bırak da ya.
Abi bir cevap ver ama ben cevabını çok merak ediyorum.
Bir tane vururum sana. Soda mı istiyorlar?
Soda istiyorum.
Dur bekle bakayım. Abi kolay gelsin. Dolabı açabilir miyim? Tabii ki. Bir saniye dolabın içini çekme ayıp. Sırmacı geldi. Şöyle bırakıyorum ben.
Reis bizi de düşünürmüş.
Dağıtırsınız.
Peki bu sodaları normal şekilde açacağımızı düşünüyorsan çok yanlış düşünüyorsun.
Herkes bir herkes bir nesne söylesin onu aç.
Sandalyeyle aç.
Tamam. Açılmamış zaten ha.
Abi orada.
Ha, gördünüz açılmamış. Heyecan yaptım herhalde.
Şu an gerilim.
Aha.
Duydunuz mu?
Evet.
Sesini duydun mu?
Yes!
Ben şeyi merak
İlk bunu ben içmek istiyorum. Eskiden içemezdim. Meyveli falan içerdim. Normal suda içe vallahi içemezdim ben. Normal suda içemezdim. Ama bundan beraber geçtim.
Fondip yapabilir misin?
Yapamam abi.
Bir şey söyleyeceğim, ben yaparım ama.
Yapar mısın?
Yaparım.
Ben de yaparım.
Yaparım.
Fondip.
Hadi.
Hadi lan.
Ya su mu zannettim bunu? Gerçek maden suyu kardeş.
Bak hala video çekiyor oğlum. Zaten bu videoda sen oynuyorsun. Gelsene.
Olsun abi, olsun yani.
Elle telefon almış kafalar burada.
Kapakla aç.
Açar.
Açar açar açmaz mı?
Sen taktiği biliyorsun, çevirince
Yok bilmiyorum bilmiyorum. Aklıma.
Benim bir şey yapmam lazım.
Yes be! Beni var ya hiç mahcup etmeyeceğini biliyordum. Aç şundan aç ya. Şundan aç ya. Aç ya. Bak şimdi bak.
Beni biraz zorlayabilir bu.
Tebrik ederim.
Açacak nerede?
Aa, ben fondip yaptım. Benim midem fondip yapmadı. Ben çok yemek yedim o yüzden.
Bahse
Atakan bir dakika. Atakan yapar. Atakan yapsın.
Bahse girerseniz yaparım.
Fondip yapar Atakan.
Tamam.
Yap. Tamamını dik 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 dik. Dik.
Şişe yarım
Allah bitti, çok az kaldı. Harbi bitirdi. Harbi. Ooo.
Helal. Karnını açsana karnını.
Niye oğlum?
Karnını bir aç.
Niye oğlum?
Şuraya toplandı hepsi.
Aynen iyi oldu ya.
Memnun kaldım mı? Çok memnun kaldım abi, geldiğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Yani <laughs> abi siz sorun ya, ben konuşamayacağım.
Mesaj atarken atıyorsun kardeşim.
Abi yani o mesaj atarken hiç ümitsizdim yani ama geldiniz gerçekten.
Ya tutar.
Yani ya tutarsa diye attım, o da tuttu.
Nasrettin Hoca şimdi kızı şey yapıyor. Ee, neydi? Gönderiyor, çeşmeye gönderiyor. Çeşmeye göndermeden önce şey yapıyor. Bir tane vuruyor, tamam mı? Kız da şey diyor. Baba diyor niye vurdun diyor. Nasrettin Hoca şey diyor. Ya testiyi kırarsan?
Sözü.
<laughs> Fıkrasına gülünmeyen adam.
Bu kadar adamın arasından geldik. Yazdın bize, dedin ki benim evime gelemezsiniz. Geldik, ne oldu şimdi?
Demek ki abi bundan sonra da diğer mesaj atanlara da gidebilirsiniz yani.
Evet, oraya değiniyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geçen ay yapmıştık değil mi diğerini? İlkini geçen ay yapmıştık. Bu ay da yaptık. Ee, bu ay içinde bulunduğumuz ayın e, özelliğiyle bağdaşan bir video olsun istedik. Ramazan ayındayız. İftarda bir takipçimizle olalım, olalım istedik. Daha sonrasında da olacağız. Bunun için ne yapması gerekiyor arkadaşlarımızın?
Instagram hesaplarımızı takip edip Instagram hesaplarımızın altındaki gönderilerin altındaki yere yorum atmaları gerekiyor. Ee, oradan seçiyoruz. Yani ben beni şu şekilde yapamazsınız, beni burada alamazsınız, beni evimden alamazsınız, okulumdan alamazsınız ya da ne bileyim beni buraya götüremezsiniz gibi enteresan fikirlerinizi değerlendirip yapıyoruz.
Ama sıkıyorsa yazmayın.
Sıkıyorsa yazmayın.
Diyorum başında dedim.
Sıkmaz çünkü. evet.
Yok Kafalar sıkıyorsa evime gelsin.
Aynen. <laughs> Volkan abi o zaman seni bir alalım biz abi.
Ücret ödediniz mi ücret? Bilet aldınız mı?
Abi.
Gemileri yürüten da ortadaki direk beni böyle söyle
Çakmakları çıkarıyor.
Bana
Gemileri yürüten de ortadaki direktör. Beni böyle söyleten de bu gaybana yürektir. Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah. Aykırı yollarına da boylarına maşallah. Bizim evde gelin yok da sen olursun inşallah.
Ne pırpırlaşıyor?
Boyunca ağlayıp da silesin.
Bravo.
Gözyaşını silesin. Hasta oldum ben dünyada oku bana ya.
Haydi haydi ortaya ortaya.
Bana ya. Oyna güzel döktü şu.
Ben döktüremem. Ben anlamam ki halk oyunlarından.
Halk oyunlarından Mert'i kes Mert'i. Yalnız Atakan'ın Atakan'ın terlikler şahane.
Bir kere dönelim de. Hadi bak.
Öyle bir şey yok Bilal onda.
Ee, gitara ve kemençeye de çok büyük alkışlar alabilir miyiz oradan bir?
Çok mutlu oldum. Çok güzel bir şey. Çok güzel bir ortam.
Mesaj atmıştım onlara.
Mesaj atmıştım onlara.
Bakmazlar diye düşündüm.
Bakmazlar diye düşündüm.
Baktılar.
Baktılar, geldiler, yemeğimi yediler. Konser verdiler bana. Siz de mesaj atın, siz de beğenin, siz de izleyin.
Sen de reklam mı yapıyorsun?
Şu an bizim reklamı yaptı yalnız.
Buradan birine selam yollamak ister misin?
Abi tüm arkadaşlarım... <laughs>
Ha?
Özel bir şey var mı? Özel. Sedat abi içeri gitsene bir.
Yok abi yok.
Abi içeri git. Özel var mı?
Yok abi yok yok özel özel yok abi yok.
Özel gönder, o bilir.
Baba babasını gönderelim de.
İzlemiş.
Bana birini gösterdi Instagram'dan. Kimdi o? Göster bakayım bir daha.
Abi yok ya.
Selam melem verecektik hani.
Yok abi o, sonra verirsiniz.
Verelim, selam verelim abi.
Sonra verirsiniz abi.
on şey on on C'den on on bir Edebiyat C'den.
on bir abi o ne yapıyorsun?
on bir A'dan Ece Su.
Ya o yok abi. Abi şimdi gerçekten izler falan Ece Su kim der başımın etini yer yani.
İzlesin izlesin. Ece Su.
Aa
on bir A Ece Su.
Ece Su değil.
demek ki biri var.
Ece Su değil.
Demek, aa Sedat abi demek ki biri var.
Evet biri, biri var ama Ece Su değil yani o olay.
Açıklıyorum burada falan yapıyorum.
Yok açıklamıyorum abi o kadar yok abi.
Söyle abi, açıkla ya.
Söyle.
Milyonların önünde
Açıkla hadi.
Yok abi yok
açıklayacaksın ya.
Ayşe seni seviyorum de.
gerçekten hiç yok Ayşe de değil abi yok.
Ya Fatma de.
Alkış tamam.
Durun.
Evet, e, ben de teşekkür ediyorum Kafalar kanalına, Atakan Özyurt, Fatih Yasin ve Bilal Hancı kardeşlerim benim. E, böyle bir organizasyonda bizler de yer aldığımız için sevgili dostum Çağatay ve Kemençe'de Umut Ayvaz, ben Deniz Volkan Arslan.
Bravo!
Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öncelikle
Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bay bay.
bir dakika.
Bye bye bro.
Bir dakika. Öncelikle Beleştepe.
Bay bay bro yapacağım.
Öncelikle Beleştepe. Bir öbür tarafa. Bir alkış alalım.
Evet. Evet, videonun kapanışını Atakan Özyurt Mert'le beraber yapıyor.
Yap.
Bir, iki, üç. Bye bye bro.
Hi guys bro. Hadi görüşürüz abi.